Merhabalar, üçüncü dersimizle ve tasarım bölümümüzle birlikteyiz. Ben dersimizden önce bir başlık ve başlığımıza bağlı olarak üç tane de paragraf yazdım. Bu paragraflarımızı da nasıl düzenleyeceğimizi, tasarım bölümünde neler yapacağımızı hep beraber göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, tasarım bölümü adı üzerinde yaptığınız yazıdaki hazırladığınız yazının tasarımını biraz daha güzelleştirmek için kullandığımız bir bölüm. Burada bakın gördüğünüz gibi hazır tasarımlarımız var. Bu hazır tasarımlarımıza bağlı olarak bakın burada çeşitli renk, eğer renklendirmeyle bir şeyler yapmışsanız onların tonları ve onların genelde kullanılan çeşitleri var. Buradan hazır tasarımlarınızı seçerek yazılarınıza önceden ayarlanmış tasarımları otomatik olarak verebilirsiniz. Bakın her birini seçtiğinizde konu başlıkları ve paragraflar ona göre şekil almakta. Ya da şurada temalar bölümünden, tema demek birçok şeyin bir arada hazırlanışı. Mesela siz bir telefonunuzda tema seçtiğiniz zaman arka planınız, zil sesiniz, ışık e, renginiz hepsi otomatik ayarlanıyor. Burada da ona benzer olarak bakın herhangi bir temayı seçtiğiniz zaman o temaya bağlı olan çeşitli konular geliyor ve sizler de ne yapıyorsunuz? Ona göre şeklinizi değiştirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim yazı tiplerine. Bakın burada çeşitli yazı tipleri var. O yazı tiplerine göre herhangi bir seçim yaparsanız gene o yazı tiplerine bağlı olarak şekiller ne yapıyor size geliyor. Yazımızı seçtikten sonra bakın o ne yapıyor? O yazı tiplerine ee, tasarım bölümümüze düşüyor ve oradan uygulayabiliyorsunuz. Burada ikinci bir bölüm olarak anlatılacağımız bölümler şu bölümler çok kolay. Paragraf aralığı. Şimdi bakın şunların ikisi nedir? Paragraflar. Paragrafların arası sıkışık mı olsun? Bakın şu an boşluk yok. Normal. Bakın arada nereden baksanız bir satır boşluk var. Boşluk yok derseniz birbirine yakın. Sıkışık derseniz çok az boşluk. Artık onların daha sıkı, işte açık, bunlara daha araları açık ve çift satır olarak düzenleniyor. İstediğinizi bulamadıysanız burada kendiniz ölçü girip de yapabilirsiniz. Kendi ölçünüzü kendiniz girebilirsiniz. Filigran arkadaşlar sayfanın ortası arka planına e, yazı yazmanızı sağlar. Bu yazı kağıtlarda da çıkar. Mesela acil kodlu derseniz bakın şöyle yazınızı engellemez, arkada bir gölge şeklinde bulunur.
Mesela filigranı kaldır dediğimiz zaman da ne yapıyor? Filigran kalkıyor. Özel bir filigran yapabilirsiniz. Mesela ben bir özel filigran yapayım. Özel filigran olarak resim de koyabilirsiniz. Bakın. Masa üstünüzden vesaire resim seçebilirsiniz. Ben bir bakayım bakalım masa üstümden resim seçebilecek miyim? Şöyle bir aslan resmi koyalım. Bakın gördüğünüz gibi arkaya resim geldi. Tekrar filigranı kaldır deyip kaldırabilirsiniz. Özel filigranda resim koymak istemiyorsanız yaz yazı da koyabilirsiniz. Yazacağınız yazıyı şuraya yazdığınız zaman yazının yazı tipini belirleyebilirsiniz. Boyutunu belirleyebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi filigran olarak geldi. Tekrar filigran kaldır diyerek filigranımızı kaldırıyorum. Sayfa rengi, sayfa rengi kağıdımızı mesela çıktı alırken renkli kağıt kullanacaksanız nasıl bir kağıtta, nasıl bir renkte, nasıl gözükeceğini buradan belirleyebiliyorsunuz. Bakın şöyle herhangi bir kağıt renginde yazınız nasıl gözükür ona bakabilirsiniz. Mesela burada da bunu artık beyaza çevirelim. Bakın yeşil kağıt kullanırsam böyle bir görüntü ortaya çıkıyormuş. Tasarım bölümünde sayfa kenarlıkları var. Sayfanızın etrafına bir kutu çizebilirsiniz. Bakın. Çizdiğiniz kutuya gölge verebilirsiniz. Bakın. Sağ tarafı gölgeli. Ne yaparsınız? Bir takdir belgesi veya bir e, teşekkür belgesi vesaire hazırlıyorsunuz. Seçebilirsiniz. Burada çizginin rengini değiştirebilirsiniz. Bakın daha kalın bir renk yaptım ve sağ tarafında gölge var. Tabi gölgeyi kaldırabilir. Sadece kutu da yapabilirsiniz. üç boyutlu yapabilirsiniz. Bakın üç boyutlu görüntü bu. Ya da özel bir şeyler koyabilirsiniz. Çizginin kalınlığını seçebilirsiniz. Bakın en kalınından yapalım şimdi. Böyle bir ayarlama yapabilirsiniz. İkincisi cetvellerden bahsedeyim. Cetveller bakın bizim yazımızın yukarıdan ne kadar boşluk bırakacağımızı ya da aşağıdan ne kadar boşluk bırakacağımızı belirliyor. Bakın C'nin bir kısmı seçildi, gitti. Nereye gitti? İkinci sayfaya gitti. Tabii biz burayı aşağıya indirirsek o C'ler ne olacak? Buraya geri gelecek. Yukarıda ise bakın gene sağ taraftan mesafemizi ayarlarken sol taraftan da iki tane ayarımız bulunuyor. Bunlardan bir tanesi bizim paragraf başlığımızı belirliyor. Bakın. Paragraf başlığımızı belirledi. Şimdi bu paragraf başlığına göre bakın tekrar bunu da belirlersek Yazımızı otomatikman paragraf başlığı boyutunu belirlemiş oluyoruz. Bakın bundan sonra artık devam ettiğimizde imleci gördüğünüz zaman yeni bir paragrafa geçtiğimizde buradan başlamış oluyor. Şimdi burada ise soldan girinti bölüm, bakın. Bunu çekmeme rağmen yazı gelmiyor. Neden? Yazıya ben buraya sınır koymuşum. Bunu çekip bunu birazcık şöyle yaparsam ve Enter deyip devam edeyim. Tekrar onu gerçi başa aldı ama şöyle alalım bunu. Bakın ona bağlı olarak paragrafım da benim kaydı. Bakın gördüğünüz gibi diğer yazıları buradan başlarken ben bunun şuradan başlamasını istediğim için üst paragraf buradan başlarken alt satırlar bu hizadan başladı. Tasarım bölümüyle olarak anlatabileceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.